Sosyal medyada sürekli karşına çıkan o içerikler. Evden çalışıyorum, günde bin dolar kazanıyorum. Hiç ürün görmeden zengin oldum. Peki bu işin aslı ne? Gerçekten dropshipping ile zengin olunuyor mu? Yoksa hepsi pazarlama mı? Cevaplar bu videoda. Dropshipping nedir? Dropshipping, stok tutmadan ürün satma yöntemidir. Müşteri senin mağazandan sipariş verir, sen tedarikçiden siparişi verirsin, ürün direkt müşteriye gider. Sen aradaki farktan para kazanırsın. Teorik olarak basit. Ama pratikte o kadar da kolay değil. Evet, dropshipping ile gerçekten zengin olanlar oldu. Örneğin, Tanveer Ahmad ayda beş yüz bin pound ciro yapan ilk genç girişimcilerden biri. Sebastian Georgi YouTube'da milyonluk mağaza örnekleri gösterdi. Ama dikkat! Bu insanlar erken girdiler, reklam bütçeleri vardı ve sürekli test yaptılar. Yüzde birlik bir başarı yüzdesiyle çalışıyorlar. yüz kişiden biri belki gerçekten kazanıyor. Dropshipping'in karanlık yüzü de var. Ürünler geç gelir, müşteri şikayet eder. Facebook reklamları pahalı, zarar edersin. Tedarikçi sorunluysa siparişler iptal olur. Ödeme sistemleri hesapları kapatabilir. Yani eğer sistemin her parçasını bilmiyorsan, para kaybedersin. Başarılı dropshipping yapanlar aslında yirmi otuz ürün test eder. Hedef kitle analizine yatırım yapar. Influencerlar ile çalışır. Ve başarılı ürünlerini sonunda private label markaya çevirir. Yani tek tıkla zenginlik değil, bir iş modeli gibi ele alırlar. Bu yüzden kazanırlar. Gerçek şu. Evet, bazıları dropshipping ile zengin oldu. Ama bu herkesin yapabileceği basit bir sistem değil. Reklamcılığı, dijital pazarlamayı, tedarik zincirini bilmiyorsan batarsın. Birileri sana hazır sistem satmak istiyorsa iki kez düşün. Çünkü çoğu zengin, kurs satarak zenginleşti. Dropshipping zenginlik hayaliyle başlayan ama çoğu zaman hayal kırıklığıyla biten bir yol. Sizce bu iş modeli işe yarıyor mu? Yorumlara yazın, düşüncelerinizi paylaşın. Bu videoyu beğendiysen, benzer içeriklerle devam ediyoruz. Gerçek zenginlik hikayeleri, iş modellerinin perde arkası ve efsanelerin analizi burada. Yorumlara düşünceni yaz, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Çünkü sıradaki bölüm belki seni anlatıyor olabilir.